Arkadaşlar, bugün dünden beri bitirmeye çalıştığım oyunu oynuyoruz. İnşallah şimdi videoda bitiririz. Bastım. 10. bölümde kaldım, hadi. Bak şimdi bak ne yapmam. Bak. Buna biniyorum. Hadi gitmiyor ama bak gitmiyor işte. Hadi şimdi bak. Hop. Aldım aldım. Ölme ölme. Tamam bak. Ne yapacağım şimdi ben burada? Şimdi bak onu öldürdüm. Hocam.
Hocam yıldız alıyorum ama onu geçemiyorum. Bu nasıl bir şey? Allah Allah. Bak şimdi bak sen şuradasın, seni geberttim. Ondan sonra seni gittim. Bak gittim. Lan ölüyorum ölüyorum. Başka yapılması yok ki Allah aşkına nasıl yapılıyor? Ulan çok zor ya. Dünyanın... Oğlum şaka mısın ya? Ya bütün canlarım bitti. Böyle oyun olmaz olsun ya. 6 gündür bu oyunun... Ne 6 gündür? 2 gündür bu oyunu geçmeye çalışıyorum. Bu bölümü işte. Ne dediğimi bilmiyorum. Ama geçemiyorum hocam. Arkası slide. Hocam çok zor arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu ne yapacağım izleyin sadece. Bakın dur. Şunu kaldır kaldır. Bunu lan. Şunu şöyle. Lan yeter.
Bakıyoruz. Nerede Red Ball 4? Basıyoruz. Ve siliyoruz. Ve tamama basıyoruz. Bu kadar ya. Bu kadar hocam. Hadi bay bay. Ay elim slime oldu. Yeah.